Efendim hoş geldiniz. Dana karaciğerimiz taze taze. Dana karaciğeridir bu. Hep diyorum dünyanın en korunaklı streç filmi Yaradan'ın, Cenab-ı Allah'ın. Biz bu üründen iki ürün yapıyoruz. Bir yaprak ciğeri, bir de Arnavut ciğeri. Yaprak ciğerlerini şöyle üst kısmından böyle işte hiç sinir değmemiş bir yerinden iki santim falan üç santim kalınlığında bunlardan yaprak ciğerleri açacağız efendim. Tek tek bunları elimizden, şekli şemali benim için önemli değil. Tül tül pastırma gibi böyle açıp böyle doğruyoruz efendim. Bu da bizim Arnavut ciğerimiz. Bu iki ürünü şimdi kızartacağız. Sunumlarımıza göstereceğiz.
Unlamasını yapıyoruz. Bu şekilde unundan arındırmış olduk. Yağla buluşturuyoruz şu sıra. Yaprak ciğerlerimiz görmüş olduğunuz gibi servise hazır vaziyete geldi.
Bu kadar efendim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.